Engelli kardeşlerimiz için atmış olduğumuz gerçekten güzel bir gururu yaşıyoruz hep birlikte. Biz hem merkezdeki, merkezimizdeki engelli kardeşlerimize hem de Gölbaşı'mızda tam tümünde yaşayan engelli kardeşlerimize gerçekten elimizden gelen her imkanları sağlıyoruz. Belediye olarak biz göreve geldikten sonra dedim ya biraz önce de ilçemizdeki tüm engelli kardeşlerimizi biliyoruz. İmkanlar doğrultusunda elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Tamam başkanım.
Bak abiye bak.
Azra buraya bak.
Bana bak bana Azra.
Azra.
Azra bana bak ha.
Hocam biraz geriye çıkar mısınız?
Hadi. Ayşe abla sen onu bir, bir saat Asıl bizim uşak.
Ha. Ben çalarım. Süsleri, kapı süsleri. Gene kapı süsleri değil mi? Duvar.